TURİSTİN telefonunu cebinden çalarken vatandaşlar onu saniye saniye kaydetti. Galata'ya adres belleyen kadın hırsız görüntülendiğini fark edince çaldığı telefonu panikle yere attı ama yakalanmaktan kurtulamadı.
Hırsızlık olayı genelde burada oluyor. O olay da burada oldu. Bizim gözümüzün önünde oldu yani.
Çalınan kişi turisti.
Tereyağından kıl çeker gibi cebinden çekip aldı. Turistin telefonunu çaldı ama baltayı bu kez taşa vurdu.
Özellikle turistlere hedef alıyor.
Turist kadın burada magnetlere bakıyordu. Tam o sırada arkasından sinsice yaklaşan şüpheli turistin cebinden hızlıca telefonunu çekti.
İki kişilerdi. Biri görüntüyü kapatıyordu. Diğeri de telefonu çekiyor kadın. Tanıyanlar vardı hırsızlık yaptığını. Buraya dadanmış hırsız.
kırk bir yaşındaki kadın hırsız Galata'yı mesken tutmuştu. O günde gözüne bu turisti kestirdi. on üç suç kaydı bulunan hırsız vatandaşların radarına takıldı.
Telefonu çalan kadın tam uzaklaşacaktı ki onu gören vatandaşlar bağırınca telefonu yere atıp hızlıca kaçtı.
Vatandaşlar bağırınca hırsız panikledi, telefonu attı.
Çevreden de işte telefonunuz düştü diye yardım şey yaptılar.
Cepte olduğu zaman dikkatli bir şekilde yürümek gerekiyor.
Suç makinesi bu görüntülerden sonra polis tarafından yakalandı.